Flash'taki diğer bir yeni özellik ise 3 boyut araçlarıdır. 3 boyut araçlarını kullanabilmek için yine ActionScript 3.0 temelli bir Flash dosyası yaratmanız gerekmektedir. Şu andaki örneğimde kütüphanemde uçurtma adında bir kütüphane elemanın bir sembolüm var. Bu sembolümün türü film klibi. Sembolümü 3 boyut araçlarıyla kullanmak için sahne üzerine bırakıyorum. 3 boyut araçlarını kullanarak cismimi sahne üzerinde 3 boyut içerisinde döndürebilirim. Bunu yapmak için 3 boyutlu döndürme aracını seçiyorum. Bu aracı seçmemle beraber cismimin üzerinde çeşitli yuvarlaklar oluşmaktadır. Bu yuvarlaklardan yeşili kullanarak cismimi Y ekseninde döndürebilirim. Diğer dikey kırmızıyı kullanarak cismimi X ekseninde döndürebilirim. Maviyi kullanarak cismimi Y ekseninde döndürebilirim. Ya da en dıştaki turuncuyu kullanarak cismimin X, Y ve Z yönünde mouse'umun hareketleri doğrultusunda döndürülmesini sağlayabilirim. Diğer üç boyutlu aracımız ise 3 boyutlu çevirme aracı. 3 boyutlu çevirme aracı cismimin Z, Y ve X ekseninde hareket ettirilmesini sağlar. Bu hareket ettirme işlemi 3 boyut eksenleri içerisinde yapılmaktadır. Şimdi bu araçları kullanarak animasyonumuzu oluşturalım. Bu animasyonu oluşturmak için öncelikle döndürme aracını alıyorum. Animasyonumun toplam 50 kare olmasını istediğim için buraya kare ekliyorum. Ve aradaki herhangi bir noktaya tıklayarak sağ fareyle açılan menüden ara hareket oluştur diyorum. Cismimin 15. karede farklı bir Y'ye sahip olmasını istiyorum. 30. karede cismimin daha farklı bir konumda görünmesini istiyorum. Ve beraberinde cismimin çevirme aracını kullanarak farklı bir Z'ye sahip olmasını da belirttim. Daha sonra 50. karede cismimin tekrar Z eksenini uzaklaştırıyorum. Ve 3 boyutlu döndürme aracını alarak farklı bir konuma döndürüyorum. Animasyonumuzu izlediğimizde cismimin 3 boyutlu bir eksende hareket ettiğini gözlemleyebilirim. Animasyonumuzu test etmek için kontrol etten filmi test et seçeneğine tıklıyorum.